Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte deveye binip birazcık uzun bir yolculuğa çıkacağız. Dışarıda birkaç tanecik zombi olduğu için ben içeri girmeyi düşündüm. Hadi bakalım kalk. Gidiyoruz. Heh. Bay bay. Lan dur, çekil, ezmeyeyim seni. Abi git. Git. Aa. Hayır. Hayır. Ben biraz hızlı gideceğim çünkü etraftan herhangi bir şeyler bize saldırabiliyor. Da var bizim şey. Evet. Aha. Burada konaklıyoruz. Kim? Ha. Kaç dakika oldu bilmem ama bir tane bile su kuyusu bulamadık yani. Bakayım. Aa! Yahşi Batı. <laughs> Yahşi Batı'da at değil deve sürüyoruz. Bence mantıklı. Neden olmasın? Aklıma bir şey geldi. Ha? Yön bilgisi sıfır olan bir kurbik Yahşi Batı'da <laughs> deveyle geziyor. Lan gitme.
Aa, saldırıyorlar. Mekkeli müşriklerin kalesini buldum. Atak! Aa! Yahşi batı. Aa. Git lan. Aa! Deveyi dövüyorlar. <laughs> Deveyi dövüyorlar. Deveyi dövüyorlar. Deveyi dövüyorlar. Aa! Aa, Bedir Savaş. Ah! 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 Aa, birbirlerini yiyorlar. Birbirlerini yiyorlar. Gel buraya, gel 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 gel. Heh. Hop, hadi bakayım. Aldım, alırım, alamıyorum, alırım, aldım. Aldım, alamadım, aldım. Kim atıyor lan? Ah! Korktun mu lan? Aa, birisi gelmiş. İnşallah devem bir yerdedir. Yani görebileceğim bir yerdedir. Şimdi alalım bakalım. Bu muydu lan? Bunun için miydi lan bütün savaş? Deve! Deve neredesin? Aa. Aga be. Aa, burada. Oh be. Neyse, videomuz bu kadardı. Bir kaleyi de fethettik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.